Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Overwatch'un altıncı bölümü sanırım. Evet. Sesim niye böyle geliyor derseniz şu an sabah olduğu için olabilir. Olabilir değil, öyle yani sabahları. İnsanların sesi bildiğiniz gibi kalın, değişik, böyle iğrenç bir şey gibi gelebilir <laughs> yani gayet normal. Ne saçmalıyorum, neyse. Dün dün tekrar ve tekrar söylüyorum, bu benim üyeliğim değil, ben global değilim. Ben sadece Legendary Eagle olmaya çalışan küçük bir kartalım. Ama <laughs> olacağım yakında umarım. Düşmezsem. Önce düşmekten kurtulayım da. Bu arada on bin abone çok yaklaştık. Sizleri çok seviyorum. Bunu her videoda söyleyeceğim artık on bin olana kadar. O yüzden videolara ekstra bir like atarsanız, yani ne bileyim iki tane like atamıyorsunuz ama destek gösterirseniz sevinirim. Önemli çünkü. Adam bayağı özgüvenli bir şekilde midden pushladı. Duvardan izliyor gibiydi sanki. Duvardan aha böyle bir sol sağ yaptı. Duvardan baktı abi bildiğiniz. Şu an belli etmemeye çalışırken ben. Bundan sonra zaten info işi ya. Bakalım şimdi ne yapacağına bağlı. Solda adam var. Sağda üç tane adam var. Aa, yukarıdakini, yukarıdakini direkt bakmadı. Böyle gördükten sonra vurdu gibi. Arkadakini hiç hesaba katmıyor. Arkasındaki adam ha, duydu şimdi. Ama duymasına rağmen niye böyle görmemiş gibi yapıyor ki yani? Çok saçma. Bir şey mi saklamaya çalışıyor? Ha mesela orada adamın ateş ettiği belli. Sesini geçtim. Kurşundan ışığı çıkıyor böyle. Hani görüyor onu, herkes görüyor. Ona rağmen böyle adamı görmesi gerekiyor. Düz gidiyor. Aa adam varmış falan diye yapıyor böyle. Bunlar psikoloji. Rastgele spreyden vuracak güya. Aha. Aha vuramadı. Rastgele spreyden bile vuramadı. Niye oraya inat ediyor? Oraya inat ediyor. Bir, bir daha sıkarsa oraya inat etmiş diyeceğim. Şey yapacağım ben. Neyse sıkmadı. B'ye gitti. Niye B'ye gitti? Hack, kesin hack. Kesin aim var bu adamda. B'ye gitti. Yani kesin aim. <laughs> Şapkam nasıl yakışmış mı? Aa ya. Sesler duyuyor, koşuyor şu an. Sağda da ses duyması lazım. Aha. Eğer hackse o smoke'tan sıkar ona. Gitti adam. Tamam, duymuş olabilir. Bomba kurulduğunu duydu. Allah! Bomba gitti, nereye çarptı? Şimdi bomba kurulduğunu biliyor. Birisinin site'de olduğunu biliyor. O yüzden gayet normal öyle bakması. Hop, öldü. Kapıda adam var.
As Ninja. Ninja. Helal. Ay. Ay. Siz de görün. Dü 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 dü. Adamlar B'ye gitti. Bizimkisi yine rushlıyor. Bu bunun taktiği herhalde, bu rushlama. Ölümüne rushlıyor falan. Arkadan yakalamayı seviyor demek ki. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer arkadan yakalamayı seven bir tipse, ki şu an olduğu gibi, adamlar bol eklemiş olabilir. Ama paşa falan gibi oyuncu mesela full arkadan yakalamaya çalışan oyuncu. O yüzden normal ya. Sa- sağ tarafında bir adam var. Ona hiç bakmıyor. Öldü. Reload yaptı, öldü. Olaylık bir durum yok bence burada ya. Kazanıyorlar diye. Ama bakalım, izleyelim. Griefing olabilir, başka bir şey olabilir. Aynen, onları unutmayalım. Güzel. Niye pistollerleri açtılar? Ha, takım takım değişti aynen. Beynim yetmedi be. İlk elden oto almak nedir ya? Dünyanın en saçma şeyi. Bence U S P, U S P çok güzel. U S P, U S P. Suspect'imiz B'ye gidiyor. İlk eli kazandılar. Tamam, bunda da hiçbir şey yok. Hmm. İzliyoruz. Sesler geliyor. Güzel. Adam oraya geleceğini izlemiyor bile duvardan. Yani direkt oraya pusuyor ve adam geliyor. Yani bunda kendi çekici bir şey var. Düm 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 düm. Şu an bir şey yok. Yani. A'ya gittiler. A duvara bir bakası geldi. Bir tane adam yukarıda, ona hiç bakmadı. Alakası bile yok onunla. Bizim adam rushlamayı seviyor yani. Böyle farklı yerlerden gidip arkasından çıkmaya çalışıyor hep adamların. Ki bu gayet normal.
Arkadaşlar ölürse kalır öyle ama. Normalde wallhack olan birisi bunu hiç yapmaz yani, alakası alakası gitmez. Ya adam çok sabırlı, saklamayı seven biri. Helal. Aim olamaz. Ya aim olduğunu düşünmüyorum. Headshot oranı yüzde kaç? Ha. Kaç kilo var şu an? C T'deyken altmış sekizmiş, şimdi elli yedi. Tak, yine S. Yok, S aim lock da yok. Aim lock, lock, lock. Son adam şeyde galiba. Allah, <laughs> adam bombayı içine aldı resmen. Bakalım grief yapacak mı onu merak ediyorum. Oy. Takım zengin ya. Abi bir dakika, onu öldürüp A W P'sini mi alacak yoksa? Öyle durdu biraz da. Arkasında adam var. Ben çok ses yapıyor ya. Yani sen orada vuramazsan adamı ilkinde adam seni vurur. Yine S attı. Buna da S attı. Adam aim'den aim olabileceğinden şüphelenilmiş. Ama aim'lik hiçbir şey yok. Adam gayet güzel aim'i var yani. Yani aim'i hack değil. Hack'lik bir şey yok. Çünkü gayet normal bir şekilde bakıyor adamın olabileceği yerlere. Aynen, adam gör-, görmüyor. Bu adamda hiçbir şey yok. Insufficient evidence. Insufficient evidence. Ups. Şimdi bir tane daha yapalım bakalım. Bir tane daha yapalım. Gelince yapacağız. Yapacağız. Hop, geri geldim. Ee, ama şey gelmedi. Overwatch davası gelmedi. Hani indirebileceğim bir şey. O yüzden bir tane daha çekemeyeceğim. Çünkü yani şöyle diyeyim, cumartesi işe başlıyorum. Onun için kıyafet almam lazım. Kıyafet almak için şu an evden çıkmam lazım. Yani böyle bir zamana denk geldi. Bu aralar biraz şey göz, hani videolara çok özen gösteremiyorum, farkındayım. Ama hani hepsi zorunluluktan emin olabilirsiniz. Gerçekten çok yoğun olmaya başladım yavaş yavaş. Spora gitmiyordum. Çünkü omzum sakattı. Omzum geçti. Şimdi spora da gideceğim. İşe de başlıyorum. Hani Ne iş derseniz bir kursta İngilizce öğretmenliği işte. Hani yapacağım. O yüzden şey yani hani biraz sıkıntılı demek istedim. Hani çok özen gösteremiyorum ama yine de güzel video çıkardığını düşünüyorum hani kalite açısından. Ama Overwatch videoları biraz şey olabilir, her neyse. Hazır iyi oldu aslında, konuşmak da istiyordum biraz. Ee, dediğim gibi on bin aboneye yaklaşıyoruz ve şöyle bir şey var. Herkes şunu yazıyor. Yani neredeyse herkes şunu yazıyor. Kanal çok güzel, kaliteli ama abone sayısı çok az. Abone sayısı az, evet biliyorum. Yani bunun yapabileceğim ne var diye düşüneceğim buralar. Ama siz yapabileceğiniz ne var söyleyeyim. Eğer yeniyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim izlediğim ilk videonuzsa devam için abone olabilirsiniz ve eğer zaten aboneyseniz ve videolarımı <laughs> seviyorsanız, çok konuşuyorum ama arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Gerçekten çok önemli bu büyümemiz için. Ee, çünkü ben biliyor, biliyorsunuz ilk videodan beri dedim ki ben yüz bin olmadan durmayacağım. Yani yüz bin olunca zaten insan durmaz. Ama benim hedefim yüz bin olmak. O gümüş butonu almak yani böyle bir hedefim var. Elimden gelen her şeyi yapacağım ve eğer mümkünse bu iki üç yıl içerisinde YouTube benim gelir kaynağım olacak. Yani elimden geleni yapacağım büyütmek için. Onun dışında beni Instagram, Facebook, Twitter gibi yerlerden takip edebilirsiniz. Oradan da güzel şeyler paylaşıyorum. Ee, zaten videoların hep şurasında falan çıkıyor. Bir dakika, aynen şu aşağıda falan çıkıyor işte linkler veya açıklama kısmında var. Neyse, oralarda takip edebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Onun dışında başlamamı istediğiniz bir mantıklı bir oyun serisi varsa korku oyunu olmasın. Bilgisayarda olsun oynayabileceğim. Gidip bana Last of Us falan önermeyin. Last of Us gerçi bilgisayardaydı, bilmiyorum herhalde. Emin değil, PlayStation oyun. Ya mantıklı oyunlar önerebilirsiniz. Ben videosunu çekerim. Hoşuma gider, hem farklılık olmuş olur. Ya da böyle değişik oyunlar var ya internette. Her neyse <laughs> onun gibi. Sizleri çok seviyorum. Şu ana kadar yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Yanımda olmaya devam edin. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.